Nereye geçeceğiz yüzden?
Nerede bu?
Sen gezmedin, burası gezdirdim sana galiba, değil mi?
Gezdirdin, hasta etti. Rüzgarlı, soğuk ya.
Biz görmek
Bilmiyorum.
Çık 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 çık. Ufat beğenmedin buraları.
Beğendim abi, de güzel. Romantik bir romantik
Gezmişsindir buraları, gezmedin mi sen?
Bu ev de güzel değil mi?
yürüyüş.
He?
Ev de güzel.
Şurada, şu yıkık yerde. Başkan, subaylar hizmet etti bize orada.
Ne abi?
Şu yıkık yerde. Turan Bey Milli Savunma Bakanı'ydı. Yemeğe geldik.
O evde mi?
Bu yol.
Nerede yani?
Şu, yok şu yıkık yerde.
Ha, açıklı mı?
Eskiden gazinoydu orası, yıktılar orasını.
Burası da güzelmiş. Şey.
Burası fiyat ne? Var mı? Bilmiyorum valla. Bu ucuz güzel değil.
Oğlum hiç güzel yok. Orada mı?
Satılmış ya.
He?
Satılmış.
Koltuğun üstüne otur.
Gel bakalım. Şurada. Turan Bey'le beraber şey yaptık.
Sayın Yusuf Öz, bu yürüyüşün anlamı ne bu akşam?
Yunan müziğinden esinlenmek için geldik. Yunan Yunan sahillerinde miydik biz? Değil bu.
Yusuf abi burası arsa mı? Yok.
Değil.
Şu an nereye götürüyorsunuz bizi?
Tirilye'ye.
<laughs>
Çek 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 Mesut çek.
Çek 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 çek.
Yok. Dün akşam gibi söylüyor Yusuf abi. Çek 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 çek.
<laughs> Çek dedim, çek.
Nazar değdi.
<laughs>
İsmet çıkar. Bir, bir, bir dakika içinde yirmi tane çek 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 çek. Bir tuttuk yirmi tane değil mi?
üç saniyede bir tane.
yirmi de yirmi sekiz mi?
Ben yirmi üç biliyorum ama.
Ama ne dedi? Duydun mu sen dediklerini?
Yok ne ne?
Telefonda.